Şimdi de Kral standındayız. Oldukça geniş alana yayılmış Kral standında hem ateşli silahlar hem havalı silahlar. Sizlere bunlarla ilgili ufak tefek görseller sunmaya çalışacağız. Birinci önceliğimiz XPS modelinin bullpup olanı. Fotoğraflarını görmüştük. Canlı inceleme fırsatımız olmamıştı. Burada prototiplerini elimize alıp inceleme şansımız var.
Direkt kompakt model olarak geçiyor.
Şöyle bir tanesinin kartlarını incelersek 12 kalibre 76 mm fişek yatağı, yaklaşık 4 kilogram ve 47 santimlik namlusuyla hemen elinize alınız.
Nişan yaklaşık böyle görünüyor.
Birinci nişangah tipinde üstüne katlanır nişangah eklenmiş şekilde. Düşmesin ama. <laughs> İkinci nişangah tipinde el tutamağıyla beraber gezme arpacık ayarlı şekilde yine üstünde takılı. Nedir bunun özelliği bullpup'ın biraderim?
Bullpup özellikle AK severleri oldukça sevindirecek bir bullpup. Evet. Çünkü normal mekanizma şeklinde değil, gördüğünüz gibi AK'nın mekanizmasının 12 kalibreye uyarılmış haliyle hem bullpup hem AK severlerin ortak buluştuğu nokta olacak gibi gözüküyor.
Bak sesin az çıkarsa bana kızma çünkü az kısık sesli konuşuyorsun ona göre.
<laughs> O zaman gülerken kahkahayla güleyim.
Ve XPS modelinin farklı renklerde ve opsiyonlarda sunulmuş olan diğer kısmı. Bu da klasik standart tipte olanları. Ahşap el kundağı ve dipçiği olan sistemi. Selekot kaplamalı ve plastik el kundağı ve dipçik sistemi ve farklı renk seçenekleri. O zaman diğer modellerine geçelim.
Ve gelelim taktikçilerin sevdiği modele.
Yani hem AK olup hem el kundağında ray sistemi direkt olarak monte edilmiş halde teleskopik dipçikli. Bu şekilde üzerine aparat takma ihtimali, imkanı oluyor. Hemen elinizde de görelim.
Altta, solda, sağda ve yukarıda. Üç farklı yerde
Namlu giydirme ayrıyeten.
var. Namlu giydirme ayrıyeten var. Dipçik, teleskopik dipçik. Zayıf tıkama özelliğine sahip.
Farklı opsiyonlar arayanlar için güzel bir seçenek olacak gibi duruyor.
Yine şunu da gösterelim.
Burada ayrıyeten kasaya da monte edilmiş gaz sistemi var.
Yani Red Dot veya dürbün Red Dot bir şey takacaksınız. Geriye de takabiliyorsunuz. Bu da katlanır dipçik olarak üretilmiş ama.
Bir şey diyemeyiz.
Ha, buna bir şey diyemiyoruz tabii.
<laughs> Çünkü bunlar da aynı zamanda yurt dışına gönderilen modeller de olduğu için
Evet. Göründüğü kadarıyla teleskopik, katlanır ve sabit.
standart. Şurada diğer KRX modelleri var. Pek fazla piyasada görmediğimiz, yine yurt dışına da satılan modellerden KRX demeyelim, KR15 olarak. Şuradaki KRX, evet, yine de KRX'i gördük. 76 mm yine fişek yatağı, yaklaşık 3.7 kilogram, 47 santim namlu uzunluğu. Kırma namlulu havalı tüfeklerimiz. Yine Kral markasının ürettiği N01 serisi, N02 serisi. Ateşli silahların bir diğerleri pompalı modeller, Kral Arms Tactical ve yarı otomatik modelleri. Pompalı Marin modeli, standart siyah renkte olanı, tabanca kabzeli olan Kral Arms Tactical X modeli. Bunda nişangah sisteminde de diğerlerine göre farklılık var. Alt tarafta yarı otomatik standart modele benzer taktik model artı yine tabanca kabzeli ve nişangah sistemi biraz daha farklı olan Tactical X modeli. Efendim o zaman buyurun.
Evet, Azarax.
Azarax'tan.
Azarax'ın da en çok sevdiğim rengi bu bu arada. <laughs>
Bronz.
Kundak yapısı, işlemeleri gayet güzel.
Havalılara bir geçelim isterseniz. Kral'ın farklı modellerine bakalım. Big Max.
Max modelinden sonra Pitbull modeli.
Ben bile elime almazsam ayıp olur ya.
Sen de Pitbull'a. Hemen şuradan bakalım.
Hocam bir dakika dur, dur da dur da bari video çekeyim de böyle şey.
Standart Jumbo modelimiz. Jumbo'nun Marine modeli. Gel. Testine başlamış olduğumuz bir diğer modeli Puncher Auto modeli. Diğer kısma geçiyoruz. Burada da Puncher Pro serisi. Pro'nun Marine modeli, Silent modeli, Silent Marine ve Puncher Max modeli. Bu tarafta Breaker modellerini görüyoruz. Bu modellerin çoğunluğunu biliyorsunuz ama yine de gelmişken görmemek olmaz. Bunlar da Puncher Breaker serisi.
Hayır, bence onu görmeyelim. <laughs> Bence bunu görelim.
Sen Puncher One'ı göreceksin. <laughs>
Puncher'ın otomatiği ne zaman çıkar?
<laughs> Göreceksen bence bunu görmek lazım.
İmalatta duruyor arkadaşlar. Bu daha iyi bilir.
Puncher One tekli atış modeli henüz piyasaya sürülmedi.
Adam İstanbulluydu, oynadı. Sen Efe'yle mi geldiydin bize? Bize bir ekip geldi İstanbul'dan.
3 ayar düğmesi de burada görünüyor, direkt fırlatma temeli.
Üçü dördü geri döndü, darılamadı. Yani oraya ayak uyduramadı. Bir bu kardeşim kaldı. Başka var mı?
Tetiğe biraderim dikkat çekiyor.
Melek solcu, melek solcu hepsi gitti.
Dediğimiz gibi tekli atış modeli. NP01 ile ilgili testlerimizi zaten yapmıştık.
Bu da tek atımlık ha.
NP01'in üstte bulunan iki modelini birbirine benzer ama NP04 Auto modeli. Ön tarafta kundakta hava tüpü artı arka tarafta da hava tüpü mevcut. Bir diğer modeli auto olmayan NP02 modeli. Atış sayısının arttırılması için hava tüpü şeklinde dipçik ilave edilmiş model.
Böyle bir ürün çıkardıkları zaman
Şimdi Armor modeli. Armor'un da farklı renklerdeki alternatiflerini görüyorsunuz. Armor da elimize ulaştı. Mümkün olan en kısa süre sonrasında onların da testlerine başlayacağız.
Ya seni bir tanıştıracağım bak arkadaş.
Bullpup'larla ilgili ilave edeceğimiz bir husus. Biliyorsunuz bullpup'larda yanaklık, yükseklik ayarı falan var ama dürbün mutlaka yüksek rampadan konulması gerekiyordu. Şu anda bullpup'ların üzerine ilave bir parça daha eklenmiş durumda. Evet, yukarıda dürbün monte edilmiş hali var. Bu şekilde dürbünle nişan almanız biraz daha rahatlamış durumda. Bunun da dediğimiz gibi bu model elimizde var. İnşallah fuardan sonra onların da testlerini çekeceğiz. Kral Altes 12 kalibre süperpozeleri. Tundra süperpoze. Aman
Efendim.
kaç kalibredir efendim o?
16 efendim.
Aa, bir dakika. Ben biraz ekranda görüntü yakalamakta zorlanıyorum ama 36 kalibre.
Oldukça da güzel tutuş ya gerçekten.
36 kalibre süperpoze. Havalı tüfeklerde kırma serisine devam.
Ahşap.
Ahşap dipçikli olan N07 serisi. Yine şöyle özelliklerine bakalım. N07'nin biraz daha farklı bir şekli. Plastik kundaklı olanlar. N11 kompakt modeli ve N11 kompaktın plastik midir birader? Yine plastik.
Evet, plastik. Kundak ayarlı.
Rengi seçenek farklı. Kundakları ayarlanabiliyor.
Yani yukarıdakiyle aynı şu an.
Hı? Nişangah sistemleri buna göre evet.
Şöyle görünebilir.
Kundak ayarlı.
Yanaklı. Gösterelim.
Gösterelim. Evde bundan yok. Güzel.